Sığınak Ali. Sana sığınak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Dördüncü video yine Fortnite. Belki 5. 6. videolar Minecraft gelebilir. Şimdi yanımda yine Berk'le Eymen var. Nasılsınız bugün?
İyiyiz.
Bilmiyorum.
Berk yani her zaman aynı. Eymen de iyiyim diyor sadece. Bugün yine
İyiyim çünkü abi.
challenge mı yapalım? Challenge. Nerede?
Evet, şey yapıyoruz. Sığınak.
Sığınakta mı?
Sığınak yapıyoruz. Evet.
Burada tamam.
Sığınakta hayatta kalacağız hiç çıkmadan.
Tamam. Bekleme yapmayın.
Başka challenge'lar
Hazır verin.
Abi ama şey olabilir.
yapıyoruz.
Şimdi alanda kurşun canı azalırsa bize vurabilir.
Hayır bilmiyorum. Ona göre dikkatli olun. Belki de öldürebiliriz de. Yok, hiç bulaşmamıza gerek yok.
Aynen. Alan bize veriyormuş var ya.
Çok tehlikeli çünkü.
Ama sığınakta canlandırma var mı?
Bilmiyorum.
Yok galiba.
Emin değilim ben. Sığınakta olacak bir tane ya.
Yok oğlum. Neyse bakarız ya. Abi ama önceki videomuzda arkadaşlar ilk evlerde kalmaya çalıştık. 5. olduk.
Beşinci olduk. Çok iyiydi ya. <laughs> Sıfır.
Ali sen de 0 mı?
Evet. Ay bu sezon ya.
5.
Bende de sıfır galiba. Bakayım.
Ben de 5.
Bende de sıfır bak. Ben hiç oynamadım.
Arkadaşlar Berk'le biz çok oynamıyoruz bu sezon. Geçen sezon çok iyi bayağı oynadık ya.
Ben çok oynadığımdan arkadaşlar şu an en yüksek benim 72 seviye.
Berk Minecraft'ta atar mıyız bir dahaki videolara?
Evet, Minecraft'ta iyi olabilir. Siz şey indirin, Slime Rancher, onu da oynarız.
Aa, Slime Rancher güzel oyun. Bir dahaki atarız ya bir dahaki videoya arkadaşlar.
Şey online oynanıyor mu tam emin değilim ama.
Garantisini vermiyorum ama belki atarım. Online'ı varsa atarız ya.
Çok kolay indirmesi.
Berk bu sende var mı?
Ama ben...
Yok.
Berk hadi hazır ver.
Oğlum ben hazır vermiştim.
Hı.
Şunun için ne uğraştık biz ya. Sadece şunun için.
Kaç gün uğraştınız? Kaç saat?
Bayağı 3 saat falan uğraşmıştık biz bunun için.
Ben robot takımındayım.
Aa, süre 20 saniye demiş.
Abi Ömer'le siz Neymar için ne kadar uğraşmışsınız ya Berk.
Of, ama hala aldık vallahi ya.
Değer.
Evet.
Neymar mı aldınız siz?
Eski eski sezonlarda vardı ya.
Evet, aldınız mı?
Evet. Çok uğraşmıştık biz Ömer'le var ya, manyak gibi görev yapıyorduk onun için. Çok eski bir sezon bu. Ya çok eski dediğim yani abartılacak kadar değil.
Çok eski değil ya. 3 sezon filan.
Abartılacak kadar değil.
3 güncelleme filan eski.
Oğlum tam.
Berk.
Berk ama kostüm yakıyor be kanka. Bir de bunun aslında arkadaşlar planörü yok.
Senin mi?
Ben kendim planör buldum ona. Çok yakışıyor.
Nasıl yapacağız?
Abi sığınağın loot'u da iyi değil ki.
Buluruz buluruz bir şeyler.
Abi iki silah bulsak, iki taramalı bulsak yeter ya.
Ya. Evet, sığınakta şey var.
Evet.
Canlandırma arabası var.
Güzel. Canlandırma arabasının yakınlarında gezelim bir konuşamıyorum. Yakınlarında gezelim.
Tamam ben oraya atlıyorum.
Oha, oyunun lagına bak.
Ben de.
Oyunun lagına bak.
Ne?
Tam planörü açacağı zaman da planörü kapattım. Bir şeyler oldu karaktere.
Berk planöre bak. Planöre bak ben.
Neredesin? Üf, uyumuş harbi ha.
Sana
Tamam ben bir taramalı buldum. Hayatta kalacağız.
E ben bulamadım ya.
Seyfini arkadaşlar hayatta kalma oranımız seyfi nereye verirse. Aha kit buldum. Güzel.
Kit mi buldun?
Evet.
Çok güzel.
Ben de sargı bezi buldum.
Onu bak. Abi sığınaktan
Ben lahana ve elma çok iyi.
Aynen öyle.
Evet ya. Böyle mahsur kutusu bulursanız açın.
Abi balık tutabiliriz ha.
Fondip.
Burada rastgele eşya veren bir şey var. Buradan şey verebiliyor sana.
Balık
Can dolduracak
Fondip
tutabiliriz.
şeyler işte.
arkadaşlar, fondip çıktı.
Balık tutayım mı Berk?
Balık tutacak yer var mı? Tut tut.
Sığınak var. Sığınağın kıyıları oralar sığınak sayılıyor değil mi?
Evet sığınak sayılıyor oralar galiba.
Hayır, orası ağır anıt sayılır.
Abi alanın tam ucundayız.
Adam var bu arada, haberiniz var mı bilmiyorum ama tepemde.
Yok Eymen buralar ağır anıt değil ya. Sığınakla birleşik direkt. Ne ağır anıtı?
Öldü.
Abi biz sadece bir tane oltaya
Geldim hemen.
Takım arkadaşı da öldü.
Abi yapım yok ya.
savaş otobüsü buldum.
Hemen yapım yok.
Bu ne?
Abi ben ne yapıyorum ya?
Kalkan tüpü. Kalkan tüpü.
Kalkan tüpü bir işe yaramaz ki.
Abi adamlar...
Fondip çok yarar.
Hayır, adamlara karşı.
Fondip benim şeyim var. Stone var. Ben koyayım şeye.
Veya şunu alsanıza.
Berk.
Mısırı.
O ne?
Savaş otobüsüyle geliyorum.
Mısır mı?
Mısır mısır.
Yok benim fondipi ver. Ver fondipi ver. Benim çünkü şeyim var ya. Boşuna yer kaplamasın. Sen mısır falan al.
Evet. Ver mısırı. Bende elma ve lahana var.
Hindistan cevizi, muz alın bunları abi.
Aa, kamp ateşi.
Hindistan cevizi iyidir.
Kamp ateşi.
Lan niye yaktın?
Ay.
Yakmayaydın ya.
Abi odun topla.
Evet ya.
Odun topla, odun odun.
Evet.
Odun toplayın. Full odun kasın. Hayatta kalırız biz burada.
Aynen, oyun bug'ları.
Lan ağaç kes görevim varmış.
Ya Eymen görevine de
Berk bu arada abi ne olur bu arada biz maçı uzatırsak bayağı birinci mi oluruz direkt?
adamlar maçın şeyin alanın içinde kalırsa biz alacağız. Ha, çok odun lazım manyak gibi.
Abi şu an bayağı benim 100 küsür tane odunum var.
Herkeste 999 tane olsa iyidir yani.
Benim 275 var.
Şu arabaları da kırıyorum. Aa, burada bir tane daha kamp ateşi var.
Tamam onu da kullanacağız.
Hani?
Ateş böceği var.
Oha.
Can doldurmuyor değil mi onlar?
Ateş böceği işe yaramaz.
10 can doldurmuyordu onun ateşi değil mi? Ateş böceğini kamp ateşine atarsak.
Ya. Bilmiyorum.
Olmaz ki.
Hiç denemedim yani.
Deneyelim.
Denesene Ali.
Ama denemeyin, alan geldiğinde deneriz. Boşa gitmesin.
Lan yandı. Kamp ateşi yandı.
Eğer oluyorsa.
Yemin et.
Bak, hayır, kamp ateşi öyle yanmadı.
Oha harbiden. Kalp ateşi yandı. İşe yarıyor.
Ali nerede kamp nerede şey varsa topla.
Hayır, Berk can doldurarak değil. Vallahi yandı kamp. Abi kamp ateşinin etrafında hasar yemiyorsun.
Evet. Ali sen oyunu yeni mi öğreniyorsun ya?
Hayır, kamp ateşinin, hayır. Bak ateş böceği attım ya üzerine.
Ha?
Kamp ateşinin etrafı yanmadı. Onun daha uzağında yandı.
Evet.
Ama
Evet ben de fark ettim onu.
direkt kamp ateşinin üzerine atmıştım.
Ateş böceği toplayın.
Arkadaşlar benim 300, 380 odunum var.
Berk ateş böceği direkt yakmıyor. Canını doldurmuyor ateş böceği. Yaktı.
Abi gördün mü benim canımı doldurdu.
Ha.
Evet.
Tamam, ateş böceği de olur.
Ben bayağı ağaç kesiyorum.
Ama ateş böceği yakmak için. Şu köprüyü yıkayım mı?
Yık abi odundansa.
Vallahi odundan ayakla
Arkadaşlar chest'i bile yok. Chest'ten kodum veriyor. Chest'i açarken kırın.
Günaydın.
manyak gibi odun topluyoruz.
50'lik var da işe yaramaz ya.
Ben de köprüyü ben de yıkıyorum.
Abi daha zamanımız var.
Ben ağaç topluyorum.
Berk köprünün <laughs> için ayakları yok şu anda. Köprü havada.
Ali fazla uzaklaşma, fazla uzaklaşma.
Fazla uzaklaş.
Köprünün diğer tarafı sığınak değil.
556, 556.
Topla topla.
Benim 500.
Of.
200 taneyle bir kere daha yakabiliyorsun, onun için fazla toplayın.
Bende 390
Herkes 900 tane var düşünsene.
390 399. Abi buranın odununu bitiriyoruz ha şu anda. <laughs>
Bitirmemiz gerekiyor çünkü.
Oğlum sen de spike base yapıyormuşsun gibi.
Biri ateş ediyor, dikkat edin ha.
Ben çitleri de kırıyorum.
Kır kır.
Kır kır. Ben ağaç topluyorum bayağı.
Ben de.
Ben ağaçlara çok bulaşmıyorum. Yapıları kırıyorum ben. Mesela şu evi kıralım.
Vallahi ben önüme gelene böyle.
Bu ev neyden? Ha, bu ev şeyden, taştan.
Şu ağacı da kırdım mı 900 oluyor.
Benim 500 şu an.
Benim 800.
600. Arkadaşlar artık sığınakta ağaç yok. Kamp ateşi.
50, 55 saniye sonra alan daralacak.
Berk kamp ateşi kırılıyormuş.
Kırılmıyor ya.
Kırılmaz ki.
Hindistan cevizi can dolduruyor değil mi?
Evet.
Oto al şunu ya. Elinin yerine.
Abi şu muzu atsanıza ya. Ben sağlık spreyi aldım onun yerine.
Hadi Berk şey gel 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 Berk. Eymen gelin şuraya bir kalkan tüpü atayım.
Ve 991.
Bekle dur dur.
Gelin şuraya atıyorum.
Benim 927.
O taşların ortasına.
Kamp ateşi nerede ya?
Kamp ateşini şu arkalarda.
Eymen doldur gel.
Doldu, doldu. Benim 999 oldu.
Tamam.
Beyaz sağlık spreyi var.
Ben de topluyorum. Benimki daha 600. Şunu da alayım.
Daralacak şimdi. Bayağı uzağa verdi alanı.
Abi sadece şu an biz hala içerideyiz değil mi?
Evet.
Bir dakikamız var şu anda.
Alanda. Bir dakika içinde kamp ateşinin yanına gidelim.
Ve benim daha şu anda şeyim var. Daha medkitimiz var.
Benim elma var, sağlık spreyi var, marul var. Lahana mıdır, marul mu? Aa, şey buldum. Ateş böceğini aldım.
Muz var mı muz?
Oraya bıraktım ben muzu.
Adam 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 adam.
Abi ateş böceğini aldım.
Ben muz stoğu yapıyorum.
Ateş böceği.
Adam var şurada.
Nerede Ali?
Yukarıdan size gelecek.
Ben muz stoğu yapıyorum, gelin. Oh. Oğlum iki tane kalkan tüpü var. Bir burada bir şurada.
Oğlum burada lahana var.
Kamp ateşi neredeydi?
Evet, kamp ateşi nerede?
Şu an benim 972.
Ali tamam gel kamp ateşi.
Arkadaşlar yapı yaparken dikkat edin, odun yapmayın.
Ben evet ya o kadar önemli odun şu anda.
Oğlum yok kamp ateşi.
Alanın dışında kalmış olabilir mi?
Olamaz. İnşallah yani. Şurayı kim yaptı?
Tamam benim. Arıyorum.
Bilmiyorum vallahi hiçbir şey şu an.
Arkadaşlar kamp ateşi yok.
Buldum buldum buldum.
Eymen.
Okey.
Gel. Bekleyelim.
Bir sürü yemek var.
Tam alan bize geldiğinde şey koyacağız, tamam mı?
İlk Eymen yaksın, ondan sonra ben yakayım, ondan sonra Ali yaksın.
Benim daha 900.
Yok yok, ilk benim odunum bitene kadar ben bakın bence canımız 70'in altına düşünce yakalım.
Yak Eymen.
Evet.
Hepimiz zaten
Yani. İlk ben yakarım.
29 kişi kalmış bile.
Alır mıyız ya?
İnşallah. 999 benim fullüm şu an ben.
Ben de.
Eymen 50'ye geldiğinde yak, 50.
Eymen hızlı.
Hayır.
Eymen.
Evet, canımız 50 olsun.
Yaktım.
Abi biz ölmeyiz ki böyle.
Evet.
Bak.
Kuruluş da ölüyor yan tarafta bakın. Çizelgesi çıkmış şurada.
Abi canımız düşüyor, canımız doluyor. Bu ne?
Evet.
Ölmeyiz biz.
99'da takıldı.
Birinciyiz.
Eymen yak.
Şimdi 70 olunca diyorum,
50 olduğunda 50
Evet 70 olunca yak.
70 olunca bir daha yakarım ben.
abi 50'de 30'da yakın. Çünkü şey ya. Boşa gidiyor şu anda.
Evet 50'de yak. Ben üzerine ekleyeceğim biraz. 30 tane ekleyeceğim.
40'ta yak.
Abi üzerine 30 tane eklersek boşuna harcamamış oluruz.
40'ta yakalım ya.
Üzerine 30 tane ekleyelim.
Tamam. 40'ta yakalım.
Evet. Bende elma var, marul var, sağlık spreyi var.
Arkadaşlar challenge'ımız iyi gidiyor. 25 kişi kaldı.
Muz, fondip
Arkadaşlar güzel challenge. Şu an hayatta kalmak çok zor değil. Basit, easy. Eymen yak. Yak.
yaktım.
Aa canım da ha, doluyor tamam.
Üzerine 30 ekledim.
Ben de 30 ekleyeceğim şimdi.
Oğlum doğmamaya başladı.
Doluyor doluyor. Aa 58 60 oluyor. 62. Çok yavaş doluyor.
Ben üzerine hep 30 eklerim.
Berk sen 30 ekle, bende daha 999 tane var.
Ya hızlı. Ben 30 ekleme bence. Yansın. Sonra canımız 70 60 olunca canımız basarız.
Eklemeyeceğim tamam. 16 kişi kaldı.
Oh 15, 3'ü biziz, 12 kişi. Hadi win alır mıyız lan?
Alırız hadi.
Benim odunum 300 kaldı ha.
Arkadaşlar şimdi ben yaktım.
Ben bastım ben.
Hayır benim 969 şu an. Arkadaşlar biz bu videoyu bu hafta çekiyoruz. Siz haftaya izleyeceksiniz.
Ali vurma Ali. Ekleme ekleme. Ekleme canımız full.
Tamam. 12.
98 98.
Onlar birbirini yiyor.
Ben basıyorum.
Onlar birbirini yer. Biz burada geçiniyoruz işte. Kaç şu an senin Berk? Berk.
Benim 300.
Ali senin 999 şu an değil mi?
390.
939. İki kere ben
Ali.
Okey.
30'luk bastım.
Ali.
Bekle basma 30 30 basmayın.
Seninki şu an 999 Ali değil mi?
Hayır 939 Eymen.
Tamam, sıkıntı yok ya.
11 kişi var ha, biz burada birinci oluruz.
Ali canımız azalsın öyle bas Ali.
Tamam.
Benim buzum var iki tane. Fondikim var. Yarar.
Bak bende 2 tane elma, 4 tane lahana, 150'lik sağlık spreyi.
Bende de bir tane medkit var ha.
Ali sende ne var?
Ben sadece odun topladım.
Tamam tamam bekle basmayın, basmayın. Ateş basmayın, basma. Ben basacağım ateş.
Sen mi basacaksın?
Hı hı.
Berk baksana.
Kurulur.
Evet.
Berk bas.
Bekle.
Abi çok iyi ya.
Berk baksana, fark ettin mi? Silah alırken sırtından alıyor, meyveyi alırken göğsünden alıyor.
Evet. Ali 30 bas, Ali 30 bas. Ali canımız çok azalacak, 30 bas.
Bastım ben. Berk
Oğlum can doldur görevi.
şu an biz fırtınada olduğumuz için daha fazla mı vuruyor? Daha arka fırtınada olduğumuz için.
Abi bitecek bitecek. Ne yapacağız? Odunlar bitiyor.
Daha 600 var bende.
Can, oğlum can 50'nin altına düştü.
Aa.
Planladığımız gibi gitmiyor.
Ben bir tane muz yedim.
Ben de bir tane elma yedim.
Bana bir tane atsanıza. Medkit'i boşuna harcamayayım. Ye ye ye. Lan medkit, medkit. Düşeceğim.
Fondip fondip.
Kaldır kaldır kaldır. Kaldır beni. Ha tamam, sağ ol Eymen.
Oğlum yanmıyor artık. Sağlık spreyi kullanışlı okey.
Berk bana da bassana biraz.
Oğlum biri şunu güçlendirsin.
Sağ ol, yeter yeter. Bir daha yakamayız ha arkadaşlar.
Abi adamlar kazanacak. Alan daha var.
4 kişi var, 4 kişi.
Aha.
Kimin var odunu?
Bende de yok. Medkit.
Kaç tane var? Alın 99. Zırhlı duvar attım.
Berk Berk Berk. Kaldır kaldır.
Aa ben de düştüm.
Ali yapma ya.
Ben hayatta katılabilirim. Medkit'im var. Eymen'i kaldır hemen. Beni kaldır. Aa.
Tam tam basacakken.
Üçüncü mü olduk be?
Abi.
Abi bir birinci olamadık şu kanalda. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Üzdü be.
Kapattın mı videoyu?
Lan 5 dakikada.